Tekrar merhaba. Tekrar Yamanlar Dağı'na tırmanışa geçtim bugün. E, fakat biraz geç çıktım bugün yola. Onun için Karagöl macerası bugün yine olmayacak. E, bugün biraz daha şu arabanın gitmiş olduğu yoldan e, yukarıya doğru tırmanmayı düşünüyorum. O tırmanışta eğer gençlik merkezine ulaşabilirsem gençlik merkezine ulaşmaya çalışacağım. Ee, ulaşamasam da oradan geriye döneceğim. Daha önce bu noktaya gelirken videolar çekmiştim. Bu ikinci bölüm olacak. Eğer gençlik merkezine ulaşmayı başarabilirsem. Sonra belki de Karagöl rotasını tırmanacağım. Bıraktığım yerden tekrar bir başlangıç videosu çekerek oradan da Karagöl'e gitmeyi planlıyor olacağım ilerleyen zamanlarda. Bugün hava daha iyi. yirmi beş Mart iki bin yirmi. Biraz e, mola vermeden geldim. Tam bir saatte çıktım bu noktaya. Aşağıdan Karşıyaka girişten Yamanlar Mahallesi tabelasının olduğu yere kadar tam bir saatte geldim. E, bir iki dakika dinlenip buradan devam edeceğim. Gittiğim yere kadar tırmanmayı sürdüreceğim. Tekrar görüşürüz. Yamanlar tabelasından hemen sonra şöyle başlayan keskin bir viraj var. Bu virajı tırmanıyorsunuz arkadaşlar. Şurada Yamanlar Mahallesi, Yamanlar Köyü ya da bu şekilde bir coğrafyayla devam ediyor. Evet. Tırmanış halinde yol devam ediyor. Bu arada arabalar yoğun bir şekilde gelip gidiyorlar. Haydi bakalım. Bir tur daha şöyle sürerek gitmeye çalışayım. Evet, gene oldukça dik bir yokuş. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor. Renklerin birbiriyle harmanlandığı güzel bir tepe noktadayım şu anda.
İnsanın buradan aşağıya böyle koy verip gidesi geliyor. Ta sahile kadar. Şu tabiatın bütün güzelliklerini çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada hiç söylemediğim bir şey var videolarımda. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Bu işler böyle ilerliyor biliyorsunuz. Bakın şu an görmüş olduğunuz çam ağaçlarının kot farkından dolayı en uç noktaları. Gövdeleri aşağıda ve en uç noktalarına yolun kenarından görüyorum. O kadar güzel ki. Bakın şöyle gidiyor. Bir yandan tırmanmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın, kelimeler dilime dolanıyor yine. Çok üzgünüm. Bu arada bakın az önce jandarma geçti ve araçları uyardı. Evinize dönün uyarısı yaptı. Ve araçlar dönüyor. Ee, insanlar çünkü dışarıda. Yani ben de insanlara yaklaşmadığım ve onlara temas etmediğim için bu sürüş için çıkıyorum dışarıya ama benim de içim çok rahat değil. Tamamen size bu güzel tabiatı göstermek için. Bakın kendimi feda ediyorum. Neler neler yapıyorum sizler için. O yüzden lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın. Rakım yükseldikçe hayvan popülasyonu da değişiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Keçilere denk geldim bu sefer de.
Bir sürü keçi. Oy. Ne tatlılar. Kolay gelsin. Ali abi geri. Gençlik Kamp Merkezi böyle dik bir yokuşla çıkıyor arkadaşlar. Bilemiyorum nereye kadar gidiyor. Gençlik kampına doğru çıkmaya devam ediyorum. Yolda gördüğüm köylü vatandaş bir buçuk iki kilometre daha yol olduğunu söyledi. Ve virajlı bir şekilde döne döne dik bir şekilde çıkıyor. Oldukça dik. O yüzden gerçekten zor bir rampa. Arnavut kaldırımlı yollar yapılmış. Gençlik kampına doğru gidiyor. Bakın o kadar <laughs> o kadar dik ki artık bisiklette tırmanmaktan yoruldum. Şimdi ben bisikleti taşıyorum. Ah. Biraz o beni taşıyor, biraz ben onu taşıyorum. İşte böyle yuvarlanıp gidiyoruz. Bakın yıkılmış ağaçlar. Burası herhalde Yamanlar Dağı'nın en zirve noktası. Ama biliyorsunuz ki hedef koydum mu, kafaya taktım mı yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Tabii çok büyük bir engelim, manim olmazsa gençlik merkezine kadar bu turu tamamlayacağım arkadaşlar. Ve sonunda Karşıyaka Belediyesi Gençlik Eğitim ve Kamp Merkezi'ne ulaşmış bulunmaktayım.
Çok zorlu bir parkur oldu. Yaklaşık iki iki buçuk saatte aşağıdan sıfır noktasından buraya ulaşabildim. Karşıyaka Belediyesi Gençlik Eğitim ve Kamp Merkezi. Daha önce hiç gelmemiştim. Buraya bisikletle gelmek nasip oldu. Ama gerçekten muazzam bir yere benziyor. İçinde bakın, futbol sahası, basketbol sahası. Gördüğüm kadarıyla bilimum sporları yapılabilecek aktivite yerleri var. Şöyle bakın. Sevgili dostlar, bugün e, Yamanlar Dağı Gençlik Kamp Merkezi'ne kadar geldim ve rotamı tamamladım, turumu bitirdim. Artık bundan sonra keyifli bir yolculuk beni bekliyor. Yokuş aşağı gideceğim. İki buçuk saatte çıktım. Ee, herhalde yirmi yirmi beş dakikada aşağı inmiş olurum diye düşünüyorum. Şöyle etrafı da döneyim. Ee, yani videoda çekim yaparken hep anlattım, hep söyledim. Gerçekten çok zor, e, dik, tırmanması kolay olmayan bir yol. Özellikle Yamanlar Dağı'nın gençlik kampı ayrımına girdikten sonra burası bana söylendiği üzere e, eski köy yoluymuş. Eski köy yolu Arnavut kaldırım yapılarak normal ulaşım yolu haline getirilmiş.
O yüzden biraz virajlı, biraz dolambaçlı. Ee, ama tabii ki her tur tamamladığımızda olduğu gibi, her parkur sonunda olduğu gibi e, müthiş bir hazın doruğundayım şu anda. Ee, yaklaşık olarak bin iki yüz bin iki yüz elli kalori kadar bir kalori harcaması oldu. Nabız saatimle takip ediyorum tabii kalori, yaktığım kaloriyi de. Nabzımı da kontrol ederek ilerliyorum. Ee, dediğim gibi şu an parkurun sonunda büyük bir keyif içerisindeyim. Az sonra dönüşe geçeceğim. Bu Yamanlara ikinci çıkışım. Yani ikinci etap oldu. Üçüncü etapta eğer, e, uygun hava koşulları, uygun zamanı denk getirebilirsem dinlenmiş bir vaziyette tekrar yola çıkarak, e, bu sefer Karagöl'e bir efor sarf etmeye çalışacağım. Ama Karagöl tabii mesafe olarak uzak bir mesafe. E, varabilir miyim bilmiyorum. Ama en azından bir denemeyi istiyorum. Bir dahaki parkurlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.